Fahriye Evcen ve Burak Özçivit'in romantik Milano pozları yabancı hayranlarının bile dibini düşürdü. Türkiye'nin en beğenilen oyuncuları arasında yer alan Fahriye Evcen ve Burak Özçivit çifti, baş başa romantik bir tatil için yurt dışına uçtu. Sosyal medyadaki paylaşımlarıyla dikkat çeken ünlü çiftin romantik pozlarına beğeni yağdı. Özellikle yabancı hayranlarının yorumlarda içi gitti. Fahriye Evcen ve Burak Özçivit'in aşkı 2013 yılında yayınlanan Çalıkuşu dizisi setinde başlamıştı. Reşat Nuri Güntekin'in ölümsüz eserlerinden biri olan Çalıkuşu'nun ikinci kez televizyona uyarlandığı yapımda, Fahriye Evcen ve Burak Özçivit başrolleri paylaşmıştı. İkilinin aşkı da o dönemde sette başlamıştı. Uzun süre ilişkileri devam eden çift 2017 yılında evlenme kararı almış ve Sait Halim Paşa Yalısı'nda yaptıkları düğünle dünya evine girmişlerdi. Hatta hatırlarsanız o dönemler Fahriye Evcen'in gelinliği ve Burak Özçivit'in damatlığı sosyal medyada en çok konuşulan konular arasında yer almıştı. Fahriye Evcen düğününde 3 farklı gelinlik giymeyi tercih etmişti. Daha sonrasında ailelerini büyütmeye karar veren çift, 2019 yılında ilk çocukları Karan'ı, 2023 yılında ise Kerem'i kucaklarına almışlardı. Şimdilerde minik bir delikanlı olan Karan'ın fotoğraflarını sık sık görsek de, Evcen ve Özçivit sosyal medyada henüz küçük Kerem'in yüzünü göstermemeyi tercih ediyor. Daha çok yüzündeki emojilerle görüyoruz Kerem Özçivit'i. Sosyal medyada birlikte yaptıkları paylaşımlara da beğeni yağıyor bildiğiniz gibi. Fahriye Evcen'in 13,7 milyon, Burak Özçivit'in ise 24,8 milyon takipçisi var. Çiftin yurt dışı hayran kitlesi epey büyük. Özellikle rol aldıkları tarih dizileriyle son yıllarda daha da büyük bir kitleye ulaşmış durumdalar. Bu yüzden Fahriye Evcen geçtiğimiz Ekim ayında küçük bir linçe uğramıştı hatta, sosyal medyada oğlu Karan'ın Cadılar Bayramı etkinliği için kurulmuş konsept alanın önünde fotoğraf çektiren ve bunları sosyal medyaya yükleyen Evcen'e hem Türk hem yabancı takipçileri tepki göstermişti. Cadılar Bayramı'nı kutlayan Fahriye Evcen'i yabancı takipçileri bile linç etti. Ünlü oyuncu Fahriye Evcen, Instagram'da yaptığı son paylaşım yüzünden takipçilerini epey kızdırdı. Oğlu Karan ve arkadaşlarıyla birlikte Cadılar Bayramı'nı kutlayan ve süslemelerin önünde poz veren Evcen, yabancı takipçilerinden linç yedi. Ünlü oyuncu Fahriye Evcen ve Burak Özçivit, geçtiğimiz pazar günü 29 Ekim kutlamalarına katıldıkları sırada verdikleri pozla gündeme gelmişti. Oğulları Karan'la birlikte verdikleri poz takipçileri tarafından çok beğenilmişti. Oğlu Karan'ın Türk Yıldızları kostümüyle çektiği fotoğrafları ise binlerce beğeni ve yorum almıştı. Evcen'in bugün yapmış olduğu Cadılar Bayramı kutlaması pozları ise takipçilerinin tepkisini çekti. Instagram'da 13,7 milyon takipçiye sahip hesabı üzerinden yaptığı paylaşımın altı yabancı hayranlarının yorumlarıyla doldu. Oğlu Karan'ın Cadılar Bayramı kostümü ve kendi taktığı mor şapkalı pozlarını Bewitched sihirli değnek, Balkabandan fener yazarak paylaştı. Süsledikleri alanın önünde arkadaşlarıyla da poz verdi. Bunun üstüne hem yerli hem de yabancı takipçilerinin eleştirileriyle karşılaştı.